Abdeste başlamadan besmele çekmek. Kişinin abdest almaya başlarken Bismillah demesi müstehaptır. Bunu söylemese de abdesti geçerli olur. Zahiri mezhep alimlerine göre besmele çekmek abdestin farzlarından biri olup onsuz abdest olmaz. Delilleri şu hadistir. Besmele çekmeyenin abdesti yoktur. Hanefilere göre ise besmele abdestin farzlarından değil, sünnetlerindendir. Çünkü Allah-u Teala abdestin farzlarını şu ayetle açıklamıştır. Ey iman edenler! Namaz kılmaya kalktığınız zaman yüzlerinizi ve dirseklere kadar ellerinizi yıkayın. Başınızı mesedin. Bir de topuklara kadar ayaklarınızı yıkayın. Maide suresi 6. Allah-u Teala ayette besmeleyi anmamıştır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de bir bedeviye abdest almayı öğretmiş ama besmele çekmekten bahsetmemiştir. Buradan anlaşılmaktadır ki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin besmele çekmeyenin abdesti yoktur sözünde maksat besmelesiz abdestin caiz olmadığı değil, mükemmel olmadığıdır. Nitekim Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem başka bir hadislerinde şöyle buyurmuşlardır. Besmele çekip abdest alan kişinin bütün bedeni temiz olur. Besmele çekmeden abdest alanın ise sadece abdest azaları temiz olur. Konumuzla ilgili yaygın bir hadiste de şöyle buyurulmuştur. Besmele ile başlanılmayan her önemli iş güdük kalır. Yani eksiktir, tam değildir.